Intel Core i beş on iki bin dört yüz alınır mı incelemesine hoş geldiniz. Öncelikle teknik özellikleriyle başlayalım. altı çekirdekli, on iki iş parçacığına sahip, altmış beş watt tüketiyor. iki buçuk gigahertz temel saat hızı var. dört nokta dört gigahertz'e kadar çıkartabiliyoruz. Soket bin yedi yüz destekliyor. Fiyatı ise dört bin lira. i beş on iki bin dört yüz F'in ise üç bin beş yüz lira. A M D Ryzen beş beş bin beş yüzden yüzde on yüzde on beş daha iyi. i beş on bir bin dört yüzden yüzde on yüzde on beş daha iyi. A M D Ryzen beş beş bin altı yüz aşağı yukarı aynı işlemci. Dahili grafik kartı Intel Ultra H D yedi yüz otuz. Intel Ultra H D altı yüz otuzdan yüzde beş yüzde on daha performanslı. Bu işlemci i yedi on bir bin yedi yüz ile aşağı yukarı aynı oyun performansı sunuyor. i yedi on iki bin yedi yüzden ise yüzde on ila yüzde on beş daha performanssız. Peki bu işlemciyle ne yapabiliriz? Bu işlemciyle kurgu yani edit, oyun oynayabiliriz rahat rahat. Bu işlemci en fazla R T X üç bin doksan takabilirsiniz. Daha üstünü takamazsınız. üç bin doksan Ti'de daha boğaz yapabilir bu işlemci. Bir sonraki nesilden dört bin yetmiş, dört bin sekseni dahi takabilirsiniz bu işlemciye. Bu işlemci ile beraber sekiz K'da bile performans alabilirsiniz. Bu işlemciye harici bir ekran kartı takmasanız dahi G T A beş, LoL, Dota gibi oyunları oynatır rahat rahat altmış F P S verir. sekiz K'da altmış F P S veriyor videolarda. Oyunlarda da verir. Biraz da dahili ekran kartıyla beraber ne performans verdiğine bakalım. Grid Legends'da Low'da bin seksen p'de otuz F P S vermiş. Dying Light ikide Low bin seksen p'de sekiz F P S vermiş. Yani oyunu oynatamamış. Forza Horizon beş yedi yüz yirmi p'de Low'da otuz otuz beş F P S vermiş. Yani oyunu oynatmış, kasmamış ama düşük F P S vermiş. Far Cry altıda Low'da yedi yüz yirmi p'de oyunu oynatmamış, yirmi yirmi beş F P S vermiş. Formula iki bin yirmi bir Low'da yedi yüz yirmi p'de altmış F P S'leri vermiş. Dirt beş Low'da yedi yüz yirmi p'de yirmi F P S'ler vermiş. Dota ikide Ultra'da bin seksen p'de otuz F P S vermiş. bin seksen p'de High'da kırk F P S vermiş. Medium'da bin üç yüz altmış altı çarpı yedi yüz altmış sekizde seksen beş F P S vermiş. G T A beşte bin üç yüz altmış altı çarpı yedi yüz altmış sekizde doksan F P S vermiş. bin seksen p'de Medium'da oynayabilirsiniz bu oyunu altmış F P S'te.